Selamünaleyküm, merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Umarım sağlığın, keyfin, her şey yerli yerindedir. Han esnafından görev almaya devam ediyoruz. Eğer önceki bölümleri izlemediysen açıklamalardaki linkten ulaşabilirsin. Şimdi bakalım yeni vazifede bizleri ne bekliyor yiğitlerim. Ayı Kirkor'un adamları Samatya yolunda konuşlanmış çetecilere mühimmat dağıtımı yapıyor. Biraz da siz mühimmat dağıtın. Abi, jargon çok güzel oyunda. Koş bakalım yiğidim. Hep aynı şeyleri yapıyormuşuz gibi gelebilir. Ama aynı şeyleri yapmıyoruz. <laughs> Allah, bir an korktum. Bir de bir süredir hani oyunun sesini mesini de kontrol etmiyorum. İnşallah her şey... Aa, çok hızlı geldiler. Dur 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 dur. Bunlar beni yiyecek, bitirecek. Kaç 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 kaç. Arka arkaya 6 adam birden sarılır mı böyle peşimize ya? Bu neydi? Bu neydi? Tamam, bu rezilliği paylaşacağım yani. Silmek yok. Bu çok garip oldu. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Biraz arkadan dolaşalım o zaman. Bu taraftan başlayınca demek ki... Aa, bunlar her türlü bu kadar kalabalık geliyorlarmış. Kaç. Kaç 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 kaç. Girsene, eğilsene. Hah, teslim oldu bir kısmı. Oh, şu yukarıdakiler. Onu da al. Ah, tamam. Teslim olanlar Allah'tan teslim oldu, yoksa ölmüştüm zaten. Burada yine karşıma bir grup çıkacaktır diye düşünüyorum. Dikkat. Yukarıda. O bana sıkamadan eyvallah, eyvallah. Hallettik. Alnımızın akıyla bu vazifeden de çıktık. Hızlıca can tazeleyeceğim bir yer. Hah, hemen arkamızda bir kuyu var. Peki bizi bekleyen görev ne? Bu nedir? Bu zorlu bir göreve benziyor. Bir de tam şehrin çıkışında. Şu beyaz atla gidebiliyor muyum? Bir deneyelim bakalım. Bismillah. Gel bakalım. Hop. Bir tek kendi atımı kullanabiliyorum sadece. Tamam, tamam. Öyle herkesin atına da musallat olamıyoruz. Haklı olarak. Mantıklı. Kabullendim bunu. Bundan yana sıkıntı yok. Canımız tazelenmiş durumda.
Esnafa yardım edemiyorum şimdilik. Odağım oyunda. Ben bu haramileri temizledikçe zaten bir yandan da esnafa yardım etmiş oluyorum aslında. Rami çetelerinin elebaşı Ayı Kirkor'un yerini tespit ettik. Onu bulun ve adalete teslim edin. Oo. Ama bu bu kadar ucuz olmamalıydı ya. Karargaha gidin. Haydi bakalım. Atı... Oy oy, attan atladım yanlışlıkla. Dur. Karargah ama hazırlıklı olayım. Çetenin karargahı mı yoksa zaptiye karargahı mı? Neyse. Rami bizim yaşadığımız mahallenin adıydı galiba. Yok, burası bizim karargah olamaz. Dur bakayım. Yine biraz dikkatli olayım. Ne olur ne olmaz. Yine birileri kaçacaksa eğer, görevin öyle bir anlamı varsa tüm korumaları temizleyin diyor. Tamam. Görevin öyle bir anlamı yok gibi. Buradan geçemiyor musunuz? Aa, geçebiliyor musunuz? Güzel. Siz geldikçe ben de sizi temizleyeyim. Güzel. Bu bana güzel engel oldu. Güzel bir... Harikasınız. Şöyle dursam. Geldiğiniz anda... Oba, harika. <laughs> Kapı benim için koyulmuş bir şey gibi sanki. Gel şimdi. Aa, kapının arkasından. Oğlum. Çok iyi. Mermim de yeterince var. Hop. Haydi bakalım yiğidim. Bu taraftan ağrı gidelim. Sağ solu önce temizleye temizleye. Hemen sağlık kiti. Hayır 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 hayır. Şimdi o sağlık kitine ihtiyacım olacak. Yine çok fazlalar. Ama bunlarda teslim olacak bir şey de yok. Hava da yok. Hareket halindeyken çok fazla vuramıyorlar. Bu çok iyi haber. Oo, dibime kadar geldin. Ver bakalım bana biraz daha mermi. Nereden sıkıyor? Ha, arkadan.
Oğlum vursana. Hop, mermi topla, mermi topla. Nereden sıktığını göremiyorum. Yukarıda tavanda bir yerde mi bu adam? Aa, arkamda. Allah iyiliğini versin. Nereye saklandın öyle sen? Çok kuytu köşe noktalarda adam kaldı. Çatıda duruyor öyle garibim. Başka var mı? Yok. Eşkıya elebaşı nerede şimdi? Bak beni bu görevi baştan başlatma. Sakın başlatma. Çok fazla adam öldürdük. Çok fazla adam eledik. Vazife tamamlandı. Ya. Olsun, arkamızda iz bırakmayalım. Son saniyelerde burayı da alalım. Evelallah öyle adam kaçırmayız biz. Kirkor. Aa, en başından beri. En başından beri. Çocukluğumuzdan beri orada olan adam. İlk bölümden beridir. İlk bölüm demeyelim. Aynen ilk bölümden beridir. Şehre çeteleri musallat eden herifti bu. Arkamızdan pis pis sırıtıyordu habire. Çok güzel. Görev de bitmiyor arkadaş. Bir sonrasına da gidemiyoruz artık, hani beni aferin deyip gençlikten kurtarıp zaptiye kıyafetlerimi, üniformalarımı ne zaman giydireceksiniz? Bir türlü gelemedik oralara. Daha belki çok sabırsızlık ediyorum ama bence artık zaptiye olmak için her şeyi yaptım. Daha kendimi ispatlamak adına ne yapabilirim ki? Yine şehir eşrafıyla şehrin göbeğini mesken tutan bir kısım haydut su kaynaklarını işgal ederek şehri susuz bırakıyor. Onları ıslatın. Eyvallah. Hallederiz inşallah Teala. Islatalım. Ne tarafta? Ha, şurada aradaydı çeşme. Aha. Önce göktekileri bir halledelim. Ay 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 ay. Tamam, bu göktekiler halloldu. Arkadan kaç kişi geliyor? Halledelim. Teslim oldunuz mu? Aferin, aferin, aferin. Aferin böyle olun ha. Teslim olun bakayım siz. Ben geri kalan arkadaşlarınızı halledeyim. 6 kurşun arka arkaya sıkınca bir grup teslim oluyor. Şu tepelerdekiler hiç teslim olmuyor da. Onlar kendilerini çok korunaklı noktada zannediyorlar.
Gel bakayım yedim. Tamam. Allah kabul etsin. Bu kadar. Başka derdiniz var mı yiğitlerim? Hemen halledelim, hemen çözelim. Aa, bir parkur görevi daha. Yaparız. Hallederiz. Bu beni yavaş yavaş şeye eğitmeye çalışıyor. Zaptiyeliğe de eğitmeye çalışıyor. Öyle anladım ben, öyle yorumladım. Bu atlamalar, kaçmalarla. Ha bir de direkt evin tepesinden başlayacağız bu sefer. Dur, arkadan atlayacak yer var mı? Varmış. Evet, geldik. Neyden nereye başlıyoruz? Oo, beni uzaktan başlattı. Koş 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 koş. Dur. Geriden dönüp burayı bir toplayacağım. Ondan sonra karşıya geçeceğim. Çok fazla ses gelecek, kusura bakmayın. Tamam şimdi. Oo, bütün Rami'yi dolaştırıyor bana. Bakalım oraya yekten atlayabilecek miyim ya? Hop, atlayamadık. Mecbur hepsini... Ne? Ne alaka ya? Her yeri ayrı ayrı toplayacağız ya. Bir de adamlarla mı savaşacağım her yeri ayrı ayrı toplarken? Ama bu haksızlık. Vakit yeterli bir vakit değil bence. Yani oyun şu anda bence buradan sonra beni direkt şey istiyor. Buradan sonra zaptiye yapacak. Hani öyle bir görev olması lazım bu. Ben öyle anladım. Yani öyle değilse çok büyük haksızlık. Hem parkur yapacağım hem adam şey yapacağım. Cezalandıracağım diyelim. Şu öldürme kelimesinden rahatsız olmaya başladım. Hızlı hızlı. Bir dakikadan az vaktim kaldı. Daha gezecek gidecek çok daha taş var. Hayda. Koş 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 koş. Buradan oraya atlayabilsem bari. Atlanır. Buradan oraya atlanır. Evet, buradan oraya atlandı. Ova. Hadi bundan sonrası atlayarak olsun. Çok az vaktim kaldı. Hadi. Hadi 40 saniye başaramayacağız. Hop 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 hop, yakala. Çok iyi. Bence buna daha fazla vakit vermeleri lazımdı. Bana çok büyük haksızlık yapıldı. Evet, 27 saniye. Son saniyeler. 23. Son saniyeler. 18, 10 ve orası sanırım son. Vazife tamamlandı. Allah şükür ya Rabbi.
Hadi namaz kılalım. Birden oyunun ekranı renklendi ya. Evet. Gün olduğu için, gündüz olduğu için. Gece biraz stresli bakınca etrafa sanki bambaşka bir oyun vardı. Şimdi bambaşka bir oyundaymışım gibi hissettim birden. Evet, namazımızı da kıldığımıza göre bu bölümü de burada bitirelim. Sana hızlı hızlı paylaşmaya çalışıyorum Zaptiye Osmanlı'yı. Hala bu bölümleri izleyip izlemeyeceğinden emin değilim. Çünkü kendime bir söz verdim. Bütün bölümleri yani bütün hikayeyi bitirmediysem sana paylaşmayacağım asla Zaptiye Osmanlı serisini. Umarım bunları duyabiliyorsundur. Umarım beni dinleyebiliyorsundur. Umarım seriyi bitirebilmişimdir. Sağlıcakla kal.